Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Xiaomi Redmi K kırk Gaming modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Bu işlemlerimi referans cihazım olan Redmi dokuz modelinde gerçekleştireceğim. Siz kendi Xiaomi cep telefonunuzda bu işlemlerinizi gönül rahatlığıyla uygulayabilirsiniz.
Videoya başlamadan önce bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Burada format atma işlemine geçmeden önce dikkat etmemiz gereken birkaç tane e, husus var. Bunlar öncelikle cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresinizi ve Xiaomi Mi hesabınızı kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde cihazı format attığımızda bu hesapları açılış ekranında bizden isteyecektir. Bazen bu hesapları doğru bile bilseniz hata alabilirsiniz. O nedenle en kolayı, en iyisi, en garanti yöntem cihazınızın ayarlar bölümüne girip hemen size burada göstereyim. Ayarlar bölümüne tık. Buradan hesaplar bölümüne gelip buradan da kayıtlı olan hesabınızı kaldırmanızı öneririm. Şimdi geri çıkış yapıyorum. Cihazımı kapalı konuma getiriyorum. Evet, şu an cihazım kapalı konumda. Burada ses yükseltme ve telefonu açma kapama tuşunu aynı anda basıyorum. Titreşimi duyduktan sonra açma kapama tuşunu bırakıp ses yükseltme tuşunu biraz daha basılı kalıp onu da bırakıyorum. Evet, bu tarz bir menü karşılıyor bizi. Burada ses kısma tuşuyla Wipe Data bölümüne geliyorum. Telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Burada Wipe All Data, yani tüm verileri temizle tarzında bir ibare bulunuyor. Yine aynı şekilde e, telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Burada ses kısma tuşuyla aşağıya gelip e, Confirm seçeneğini seçiyorum ve tekrar e, telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Burada bir yüzdelik ilerliyor. Bu yüzdelik dolduğunda ve şu an doldu. Ve burada telefonumuz artık e, format atılmış oluyor. Burada Reboot bölümünde telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Reboot System Now bölümünde tekrar onaylıyorum. Evet, şu an cihazımız açıldı. Yaklaşık bir beş dakika gibi bir süre geçti. Ee, burada ilk açılış ekranı geldi. Oradan ileri deyip Türkçe dilimizi seçip ülkemizi seçip bu şekilde ilerliyoruz. Evet, şu an cihazımız artık açıldı. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.